En önemli bence durum bir imkan ve olanak sağlaması ve aslında işte organizasyonların o sanatçı ve ortamla arasındaki köprüyü oluşturma çabası çok değerli oluyor. Türkiye genelinde sanıyorum ilk katılmayı istediğim ve tercih ettiğim bir program bu aslında. Yani daha önce müracaat bile etmedim diye hatırlıyorum. Şimdi geriye doğru baktığımda genellikle yurt dışı çalışmalarım oldu. Bunu seçmemdeki ilk neden tabii daire ve hani K2 organizasyonu olmasıydı gerçekten. Çünkü oradaki ekibi çok büyük saygı duyuyorum ve çok inanıyorum. İkinci büyük neden de illerin arasında Hatay olmasıydı. Hatay'a geçen sene geldim. Başka bir dans ve hareket terapisi inzivası için bir hafta kadar kaldım ve ondan sonra da şehri gezme imkanım olmuştu ve çok büyülendim burada. O yüzden iller arasında Hatay'ı görünce hatta müracaat formuna böyle 3 tercihi olan 3 ile Hatay, Hatay, Hatay <laughs> diye hani yazdım. Yani onun dışında başka bir yere gitme heyecanım o kadar yoktu. Çünkü burayı bilmiyorum ve bu tür, yani bu organizasyonun özellikle işte kamu kurumlarıyla, imkanlarla çok iyi köprü olduğunu düşünüyorum. Yani hem çok rahattık hem de işte geçen gelişimden hayalini kurduğum bir iki çalışmayı gerçekleştirebilme fırsatı sundum. Bu tür buluşmaların aslında değeri tabii ki tartışılmaz ama hani işlevselliği bu buluşmadan ayrıldıktan sonra çıkacak. Yani bu buluşmadan bende ne kaldı, bedenimde ne kaldı, işte bilincimde ne kaldı? Aslında buradan ayrıldıktan sonra ortaya çıkacak. Ama böyle bir heyecan ve ilham geliyor sürekli yani ve o çok iyi hissettiriyor açıkçası. Yani bunu bir de işte biraz da dans alanıyla ilgili belki hani işte 93'ten beri yurt dışına gidip geliyorum. Orada eğitmenlik de yapıyorum. İşte koreograflık, dansçılık da yapıyorum ama Türkiye'de ülke sınırları içerisinde bu alışverişi biraz daha sanat üzerinden kurma, bedenle ilişkilenmesinde bir blokaj var ve bu blokajı kırmak çok zor oluyor. Yani hem projeyi üretmek, hem işi üretmek, hem insanlarla diyaloğa geçmek, hem o veriyi başka bir şeye dönüştürmek çok çok yıpratıcı oluyor. Bir de bunun maddi tarafı var tabii. Hani öyle bir maddi desteğiniz de olmadığı zaman gerçekten hani Zor bir durum oluyor. Bu yani ülke genelinde bu tür projelerin olması bir kere işte o duvarların erimesine neden oluyor. Yani ben bir dans sanatçısı olarak ki bedenin bu kadar kolay tüketildiği bir coğrafyada beden odaklı gösteri sanatçısı olmakla ilgili zaten bir aradalık yaşıyorum. Fakat mesela Hatay'da o aradalık çok kolay kapandı. Yani hemen her türlü kişiyle, her türlü mevkideki kişiyle rahatlıkla hani dans sanatçısı olduğumu, onun için burada olduğumu ve bedenim aracılığıyla bir şey yapmak istediğimi anlattığımda dinliyorlar ve buna daha açık duruyorlar. Özellikle Hatay ili için söylüyorum. Çok kıymetli bence. Yani işte yani ben buraya bir yandan da kişisel olarak biraz burasıyla ilişkilenmenin bir fırsatı olarak düşündüm bu projeyi, programı. Ve bunu yaparken de yanımda, etrafımda hani en azından benim derdimi anlayacak kişilerin olması, aynı dilden konuşabileceğim kişilerin olması çok önemli. Yani işte ne bileyim, bence senin bile, çünkü bu işi takip ediyorsun, her birimizin işte çekimlerine destek veriyorsun. Orada işte o dili kullandığın için sen de hani daha rahat anlatıyoruz. Çünkü hissettiğimiz her şeyi güncel dil kullanımıyla aktarmamız mümkün olmuyor. Böyle işte arada kalıyoruz. Ben Titus tünelinde bir performatif bir çalışma yaptım aslında. Ve onu video ve fotoğrafla, hatta videografi hani gibi bir yere çevirmek istiyorum, evrimleştirmek istiyorum. O benim bir hayalimdi mesela. Öbür hayalim de mozaikle bedenin zamansızlığını birleştirmek. Onun için de işte çalışmalarımız devam ediyor. Yani burası çünkü bunun çok güzel bir kanıtı bu alan, bu il diye düşünüyorum. Böyle.
Haddini bilgi noktası. Evet.
Bu da güzel. Gözünün hafif görünüyor.
Evet.
Bu seri çok tatlı. Ötekiyle ilişkilenmek ya da öteki fikirlere açık olma cesareti yabancı olduğum kavramlar değil zaten. Ama hani gruptan bir tek Gülçin'i tanıyorum. Aynı üniversitede çalışıyoruz. Ve alandan, sanat alanından tanıyorum. Ama Esra ve Erdal'la burada tanıştım ve onların hani kişisel hikayelerini, en azından burada odaklandıkları kişisel hikayeleri duymak, görmek, işte onları nasıl hayata geçirmeye çalıştıklarını görmek çok tatlı. Tabii bir şey de çok güzel. Hani bir yere geliyorsun, yaşamsal kaygılarından biraz uzaklaşıyorsun ve gerçekten hani buranın etkisi sende ne yaratacak ona odaklanıyorsun. Bu çok keyifli.
Öyle yani, umarım işte zaten ilişkilenme dediğim bulaşıcı bir şey, yani iyilik gibi. O yüzden hani bu ilişkilenme bulaşır ve büyümeye devam eder tabii ki. Niye etmesin zaten yani diye düşünüyorum.